The Hunters Merlin maçı hakem düdüğüyle başladı. Top Hunters'ta. Şimdi merkez çevrilen top araya girdi Merlin. Araya bir pas. Şimdi atak yönü Hunters kalesi, çevrilen top savunma karşıladı. Devamında kazanıldı. Merlin tekrar alıyor. İçeri orta. Kaleci çıktı, dokundu. Devamında Yılmaz araya girdi. Merlin tekrar kazandı. Atak şansı onların, çekti. İçeri verdi savunma. Uzun pas yine geçmedi. Merlin bir atak şansı daha çekti. İçeriye pasını verdi. Şimdi kontrol. Bekledi, döndü. Pasını verdi araya. Sert kontrol orada. Bir vuruş. Takım arkadaşına çarptı. Dışarı gidiyor. Şimdi orta. Dışarıda kontrol etti. Çekti tekrar kaleye baktı. Açarı vuramadı. Şimdi pasını verdi. Ömer devam etti. Ömer çekti. Top hala onda. Kurtulma çabası savunmadan. Burak'ın baskısı var. Pas geçmedi. Takım arkadaşına çarptı. Orada kontrol. Ahmet pasını verdi. Şimdi içeri denedi. Savunma dokundu. Devamında atak şansı. Bir vuruş, kaleci başarılı. Top taca gidiyor. Şimdi Merlin hata devam ediyor. İçeriye denedi. Top dışarıda. Şimdi atak şansı Merlin'e, çevrilen top. Kimse dokunamıyordu. Oradan taca gitti. Orada riskli hareketler. Uzun bir top. Merlin araya girdi. Top dışarı gidiyor. Top Merlin'de. Kanada oynanan top. Şimdi atak şansı Ömer. Ömer bekledi. Ömer pasını verdi. Şimdi Burak. Onun pası Fatih çevirdi. Tekrar Ömer. Ömer içeriye açtı ortasını. Takım arkadaşı dokunamıyor. Top dışarıda. Merlin golü buluyor. Durum 1-0. Oyun tekrar hareketleniyor. Şimdi baskı sıyrıldı orada. Devamında Burak pasını verdi. Fatih oyunda tutuyor. Top dışarıda. Şimdi Burak sıyrılma çabası, top dışarıda. Şimdi Merlin ata. Araya oynanan top, kontrol Fatih'ten vurdu. Kaleci kurtarıyor. Savunma arkasına denedi. Kaleci çıkıp alıyor. Şimdi bir uzun top. Savunma çıktı karşıladı. Havalanan topta tekrar Merlin kazanıyor derken Hunters araya giremedi. Merlin hata devam ediyor. Orada güzel paslaşma. İçeri baktı, vurdu. Top dışarı gidiyor. Şimdi orta geldi. Savunma kontrol ediyor.
Arkadan Merlin oyuncusu baskıya geldi. Burak'ın baskısı yetmedi ama Merlin'de kaldı top. Şimdi Ömer. Ömer şık hareket sıyrıldı. Pasını da verdi Fatih. Onunla geri tekrar oynadı. Ömer bekledi. Opsiyon aradı. Pasını verdi yanına. Aytunç'un pasında top hala Merlin'de. İçeri çevrilen top savunma araya girdi. Devamında Ömer aldı. Ömer çekti. Sıyrılma çabası. Savunma karşıladı. Mustafa araya oynadı. Merlin savunması çıkıp kazanıyor. Şimdi Burak. Orta takım arkadaşı iyi kontrol edemedi. Dönen top Hunters'ta kalıyor. Kerem araya denedi, geçmedi. Savunma. Şimdi Burak geriye oynadı. Orada kontrol. Kerem bekledi. Terse çevrilen top. Ömer. Tekrar pasını verdi Aytunç. Ayakta kalamadı. Burak hatasını telafi ediyor. Atak devam ediyor. Şimdi Ahmet pasını verdi. Orada kontrol. Bir vuruş ve gol. Durum 2-0. Merlin önde. Şimdi Hunters'tan bir uzun top. Merlin savunması karşıladı. Yılmaz kontrol etti. Pasını verdi. Orada kimse yok. Burak'ın kontrolü, top dışarı gidiyor. Şimdi top Merlin'de. Fatih devam etti. Fatih kaleye denedi. Kaleci kontrol ediyor. Şimdi atak şansı Hunters'ın. Savunma araya girdi. Devamında Ömer kafayı vurdu. Oyunda tutamıyor. Kullanıldı. Burak çekti. Orada mücadele. Yılmaz aldı. Baskı var orada Fatih'ten. Fatih bastı, kazandırdı. Şimdi Merlin atakta. Araya pasını verdi. Oyunda kalmıyor top. Şimdi kanada oynanan top Yılmaz aldı. İçeri denedi. Savunma karşıladı. Devamında Hunters kontrol ediyor. Ömer kaybetti. Hunters hata çıkıyor şimdi derken hatalı pas, top dışarıda. Şimdi kaleye denedi. Kaleci iyi uzandı. Devamında bir vuruş dışarı gidiyor. Şimdi top Merlin'de. Geriye oynadı. Top hala Merlin'de. Onur pasını verdi. Orada kontrol Ömer ters oynadı. Top dışarıda şimdi. Taç kullanıldı. Yılmaz pasını vermek istedi. Geçmedi top.
Aytunç kontrol ediyor. Merlin atağa çıkmak istiyor bölümde. Geri dönen top Ömer aldı şimdi. Araya oynadı. Şimdi kontrol derken top kaybı. Kerem çıktı, kazanamadı. Top Merlin'de. Araya oynanan top kalecide kalıyor. Şimdi uzun top. Orada kontrol çekti. Savunma araya girdi. Kaleci uzaklaştırıyor. Kafayla indirilen top. Hunters atakta. Bekledi. Yanına verdi pasını. Yılmaz kontrol etti. Yılmaz kanada oynadı. Derken Aytunç araya giriyor. Oyunda tutamadı. Şimdi Hunters atağa. Pasını verdi. Atak devam ediyor. Kaleye baktı. Savunma ayak koydu. Top dışarıda. Kale vuruşuyla oyun hareketlendi. Orada kontrol. Tekrar savunmaya döndü. Kaleci alıyor bölümde. Aytunç. Pasını verdi Ömer'e. Kanada oynadı tekrar. Ahmet şimdi pasını ver tekrar Ömer. Merlin atakta. Ömer tekrar aldı döndü. Pasını da verdi. Pas hızlı kaçıyor. Hunters kontrol etti. Orada pas çabası. Baskı yüksek orada. Yılmaz pasını verdi. Hunters atağa çıkıyor. Burak aldı önüne, gidemedi. Taç atışı kullanıldı. Ömer pasını verdi. Burak. Burak devam etti. Araya oynadı. Fatih'ten önce savunma. Fatih baskı yaptı. Fatih tekrar dokundu, takımda kazandı. Burak'ın pası. Atak devam ediyor. Çevrilen top dışarı gidiyor. Bir uzun top. Savunma arkasına denedi. Savunma kafayı vurdu. Kalecide kalıyor top. Şimdi atak şansı Hunters'ın. Çekti rakibinden. Orada kontrol. Tekrar pasını verdi kanada doğru. Çizgide oyunda tutmaya çabasını. Savunmanın müdahalesi. Top Merlin'de kaldı. Araya denedi, geçmedi. Boşta kalan top, bir vuruş dışarı gidiyor. Şimdi atak şansı. Ahmet geriye oynadı. Burak. Onun pası Ömer. Merkezde takımın oyun kurucusu. Şimdi Fatih aldı. Pası tekrar Ömer. Ömer araya oynadı. Aytunç pasını verdi. Ömer vurdu. Kalecide kaldı top. Savunma arkasına denedi. Şimdi Kerem önüne aldı. Savunmanın müdahalesi. Top Merlin'de. Fatih araya verdi. Şimdi atak şansı Ahmet aldı. Ahmet kaleye baktı, vurdu. Kaleci uzandı ayağıyla. Şimdi yerden kullanıldı bir vuruş. Kimse dokunamıyor, top dışarıda. Şimdi orta, savunma kafayı vurdu.
Devamlı çevrilen top. Orada kontrol. Kaleye denedi. Dışarı gidiyor top. Şimdi atak şansı, araya oynanan top savunma araya girdi. Hunters şimdi kontraya çıkmaya çabasında. Bekledi. Devam etti. Çıkamadı oradan. Merlin'de kaldı top. Kontranın kontrası. Şimdi Merlin atakta, araya oynanan top. Kontrol edemedi. Top dışarı gidiyor. Taç atışı Hunters'ın. Şimdi oradan hata. Gol geldi. Merlin 3-0 yapıyor. Bir vuruş dışarı gidiyor. Köşe vuruşu kullanıldı. Orada kontrol. Çizgiye indi. Ortasını açtı. Orada kimse yok. Top da oradan taca gidiyor. Şimdi atak şansı Merlin'in. Fatih kontrol etti. Fatih kendi taşıdı, araya oynadı. Savunma ayak koyuyor. Top dışarıda. Araya atılan top. Dönme çabası. Savunma araya girdi. Köşe vuruşu Merlin'in. Köşe vuruşu kullanıldı. Orada kontrol. Bir vuruş savunmaya çarpıyor. Top dışarıda. Köşe vuruşu Merlin'in. Köşe vuruşu kullanıldı. Top oradan dışarı gidiyor. Bir uzun top. Merlin savunması karşıladı. Top taca gidiyor. Taç atışı Hunters'ın. Şimdi kullanıldı. Burak aldı. Sıyrılma çabası orada. Çekti. Pasını verdi. Pasta isabet yok. Ömer aldı. Ömer pasını verdi. Şimdi Ahmet aldı döndü. Araya denedi. Karşıladı orada Hunter. Şimdi pası aldı Kerem. Pasını tekrar verdi. Kanada oynanan top. Tekte dönmek istediği Merlin karşıladı. Burak uzun oynadı. Şimdi Fatih. Fatih aldı gitti. Rakibi geldi, ondan sıyrıldı. Devamında iyi kontrol edemese de Ahmet vurdu. Seken top Yılmaz. Aldı önüne, devam etti. Devam etmek istemedi. Top dışarıda. Burak. Şimdi bekledi. Çekti, tekrar pasını verdi Yılmaz'a. Yılmaz. Araya denedi, olmadı. Top oyunda. Atak şansı Merlin'in. Yılmaz araya girdi. Devamında mücadele. Fatih'e vücudunu koydu, aldı. Orada iyi ikili mücadele. Şimdi Ahmet pasını verdi. Hareketlenen kimse yok. Top dışarıda. Şimdi Burak sıyrılma çabası. Ömer'in baskısı var. Burak dönemedi. Geriye oynadı savunmasına. Bir uzun top. Orada kontrol ediyor Merlin. Derken Hunters aldı. Baktı, devam etti. Şimdi araya oynadı. Kaleci çıktı, vurdu. Taca gidiyor top. Şimdi taç atışı kullanıldı. İçeri baktı, vurdu. Kaleci kontrol ediyor. Araya oynanan top. Şimdi Hunters kontraya çıkıyor. Aldı önüne, devam etti. Savunma kapandı. Kaleye denedi, vuruşu dışarı gidiyor. Şimdi Ömer pasını verdi. Orada Ahmet geriye oynadı. Ömer tekrar. Burak gösterdi. Onu oynamadı. Atak devam ediyor. Müdahale yerde kaldı. Avantajı bıraktı hakem. Fatih şimdi Burak pasını verdi. Ömer kontrol etti. Ömer vurdu, savunma.
Hunters kontraya çıkıyor. Araya oynanan top. Kontrol etti, açısını kaybetti. Savunma kapandı. Pasını verdi. Şimdi kontrol. Hunters gol arıyor. Kaleye baktı, vurdu. Top dışarıda. Hakem ilk yarının sonuna bir dakikalık duraklama süresini ilave etti. Orada hatalı pas Ömer'den. Taca gidiyor top. Kullanıldı. Kerem araya oynadı. Yılmaz dokunamadı. Merlin savunması kazanıyor. Şimdi atak şansı. Pasını verdi Fatih. Dokundu. Tekrar onda kaldı. Fatih araya oynadı. Orada kontrol. Bekledi, çekti. Kaleye baktı. Vurdu ve gol. 4-0 Merlin üstünlüğü maçta. Hakem ilk yarıyı bitiren düdüğü çalıyor. Maçın ikinci yarısındayız. Merlin 4-0 önde. Paslaşarak atak opsiyonu arıyorlar. Ömer araya oynadı. Savunma karşıladı. Ahmet koşu yaptı. Oyunda tutamıyor. Şimdi taç kullanıldı. Yılmaz pasını verdi. Bir uzun top Hunters'tan. Ömer kafayı vurdu. Savunmasına kazandırmaya çalıştı. Şimdi Aytunç. Çekti, devam etti. Aytunç pasını verdi. Ömer'in pası. Fatih tekrar Aytunç çevirdi. Fatih araya girdi, kazandı. Ömer. Şık bir şut çalımı orada. Ömer devam etti. Ömer çekti. Pasını verdi Fatih'e. Fatih bekledi. Fatih pasını verdi. Geçmiyor. Şimdi atak şansı, bir vuruş dışarı gidiyor. Hakemin düdüğü. Şimdi penaltı kullanıldı ve gol. Durum 4-1 oluyor. Oyun tekrar hareketlendi. Durum 4-1, penaltı golüyle Hunters ilk golünü buluyor. Şimdi araya yönelen top. Ahmet pasını verdi. Fatih tekte oynadı. Onur koşu yaptı. Çevirdi yerden. Savunma müdahale ediyor. Fatih tekrar pasını verdi. Ahmet açıyı yaratamadı. Şimdi kaybediyordu. Pasını geriye verdi. Hatalı pas. Bir uzun top. Savunma kafayı vurdu Burak. Devamında Kerem dokundu. Tekrar Burak kafayı vuruyor. Orada kontrol Onur. Onur bekledi. Pasını verdi. Ömer şimdi. Ömer pasını verdi Aytunç. Aytunç araya oynadı. Fatih. Fatih bekledi. Pasını verdi. Orada kontrol. Ters çevrilen top. Ömer iyi kontrol edemedi ama döndü. Top hala onda. Ömer pasını verdi. Şimdi Fatih. Fatih araya oynadı. Ömer tekrar. Ömer pasını verdi. Ahmet açısı dar. Çevirdi. Vuruş ve gol.
Şimdi oyun devam ediyor. Durum 5-1. İyi sıyrıldı orada, attı önüne, devam etti. Kaleye denedi. Dışarı gidiyor az farkla. Onur şimdi çekti. Devam etti. Top hala onda. Terse çevirdi şimdi Aytunç. Aytunç içeri ortası. Fatih vurdu. Zor açıda dışarı vuruyor. Yılmaz kontrol etti. Baskı var Fatih'ten. Yılmaz araya güzel pasını çıkarttı. Onur baskıya devam etti. Top Hunters'ta. Çevrilen top Burak karşıladı. Şimdi taç kullanıldı. Burak kontrol etti. Kaleye denedi. Top dışarıda. Araya oynanan top. Savunma karşıladı. Tekrar çevrilen top. Bir orta, top dışarıda. Şimdi Hunters hata, araya oynanan top. Çok sert pas. Burak oyunda tuttu. Çeviremedi Onur. Şimdi Fatih. Onun pası, atak devam ediyor. Umut bekledi. Yılmaz'ın baskısı. Kerem araya girdi, pasını verdi. Top oyunda, araya oynanan top. Hunters için gol şansı. Karşı karşıya vuruşu, gol. Durum 5-2. Hunters ikinci golünü buluyor. Şimdi oyun tekrar hareketlendi. Ömer pasını verdi. Şimdi Aytunç. Durum 5-2. Merlin önde. Hunters farkı 3'e indirdi. Ömer geriye oynadı. Burak onun pası. Top Merlin'de. Şimdi araya oynanan top. Aytunç aldı. Devam etti. Şimdi pas. Araya oynanan top. Dışarı gidiyor. Yılmaz'ın şimdi atak şansı, bir vuruş, top dışarıda. Şimdi atak şansı, araya oynanan top. Top oyunda. Ömer şimdi kontrol etti. Ömer kaleye baktı, vurdu. Kaleci başarılı. Şimdi savunma uzaklaştırdı. Orada kontrol. Sıyrıldı, şimdi atak devam ediyor. Tekrar çekti, devam etti. Savunma kazandı. Şimdi Aytunç. Top geçmedi. Hunters kazanıyor. Atak şansı şimdi. Bir vuruş savunmadan sekti. Devamında kontrol ediyor Merlin. Bir uzun top. Savunma araya girdi. Devamında Fatih. Ömer aldı, devam etti. Ömer pasını da verdi. Şimdi vuruş az farkla dışarı gidiyor. Şimdi kafa vuruşu. Tekrar indirdiler. Yılmaz Kerem araya oynamak istedi. Burak karşıladı. Orada kontrol, uzun oynuyor. Top dışarıda. Hunters taç atışını kullanacak. Şimdi kullanıldı. Yılmaz pas geçmedi. Top dışarıda. Şimdi bir uzun top. Savunma kazandı.
Kerem'in baskısı yetersiz kaldı. Araya oynanan top Ömer. Şimdi Merlin atağa çıkıyor. Ahmet koşu yaptı, aldı pasını. Ahmet oyunda tuttu. Pasını şimdi verdi Fatih. Açı aradı. Fatih vurdu. Top dışarıda. Bir uzun top. Merlin'de kaldı top. Baskı var Hunters'tan. Top oyunda. Şimdi Umut pasını verdi. Fatih araya güzel pas. Ahmet kontrol etti, çekti. Ahmet tekrar çekti. Ahmet açıyı yarattı, vurdu. Top dışarıda. Şimdi taç atışı Hunters'ın. Kullanıldı. Burak çevirmeye çalıştı. Kerem araya girdi. Derken Fatih takımını kontraya çıkartıyor. 4 oyuncuyla Merlin kontraya çıkıyor. Şimdi Ömer istedi, aldı. Ömer bekledi, çekti. Ömer araya pasını verdi. Orada kontrol, vuruş. Kaleci başarılı. Bir uzun top. Burak sert kontrol etti orada. Kontrolü pasa dönüştü. Şimdi atak Hunters'ın. Çizgi inme çabası, bir vuruş. Az farkla dışarı gidiyor. Şimdi araya atılan top. Ömer. Ahmet pas istedi. Çizgi oynuyor. Top oyunda. Şimdi orada pas Ömer'e gelmedi. Fatih kazandı seken topu. Fatih ağır ağır devam etti. Şimdi Ömer'e oynadı. Ömer çizgiye Ahmet'e. Ahmet bekledi. Ahmet vurdu. Top dışarıda. Şimdi uzun top. Merlin'de kalıyor. Fatih, Kerem baskıya geldi. Ömer aldı. Yılmaz'ın baskısı. Ömer kaybetti orada. Şimdi Hunters araya atılan top atağa dönüştü. Burak araya girdi. İki Burak'ın mücadelesi. Top Merlin'de kaldı. Şimdi araya atılan top Fatih. Fatih pasını verdi. Şimdi Aytunç. Ömer tekrar aldı. Ömer atak opsiyonu aradı. Şimdi Yavuz oynuyor. Yavuz devam etti. Yavuz çekti, pasını verdi. Ömer tekrar. Ömer kanada oynadı Aytunç. Aytunç içeri baktı. O ortası. Kaleci dokundu. Devamlı Yavuz kontrol ediyor. Yavuz çekti. Kaleye denedi. Top dışarı gidiyor. Şimdi atak şansı Ömer sıyrıldı. Kaleye baktı. Vurdu. Kaleci başarılı. Ömer kafayla tekrar indirdi. Yılmaz uzaklaştırdı. Top dışarıda. Şimdi top Hunters'ta derken Merlin araya girdi Fatih. Çok hırslı. Devam etti. Pasını vermek istedi. Ayakta kaldı. Devam etti. Açısı var. Kaleye vurdu ve gol. Durum 6-2. Fatih resmen kendi başına çaba ile golü yarattı. Oyun tekrar hareketlendi. Durum 6-2, Merlin önde. Burak araya oynamak istedi. Fatih araya girdi. Fatih pasını verdi Yavuz. Şimdi orada kontrol, Kerem'in pası. Fatih devam etti. Fatih oynadı. Umut.
Umut bekledi. Kaleye denedi. Savunmaya çarpan top taca gidiyor. Şimdi atak şansı, bir vuruş Ömer'den. Top dışarı gidiyor. Şimdi taç kullanıldı. Ömer aldı. Ömer devam etti. Tekrar çekti. Sıyrılamadı. Devamlı Umut'un baskısı. Fatih kovalıyor şimdi. Boşta kalan topu Fatih aldı. Baskı var, geriye döndü Kerem. Kerem pasını çıkartamadı. Baskı var Hunters'tan. Kerem mücadeleye devam etti. Şimdi uzun oynadı. Aytunç oyunda tuttu. Aytunç. Aytunç attı önüne, devam etti. Şimdi onun pası. Kontrol orada Yavuz'dan. Yavuz pasını verdi Aytunç. Sıyrılamadı. Savunmanın müdahalesi. Taç atışı Merlin'in. Taç kullanıldı. Ters oynanan top. Kaleye baktı. Vurdu. Kaleci başarılı. Şimdi orta. Top oyunda. Ahmet pasını verdi. Savunma araya girdi. Şimdi uzun top. Hunters atak istiyor. Top oyunda kalmadı. Şimdi araya oynanan top Fatih aldı. Fatih çekti. Pasını verdi. Şimdi Aytunç aldı, devam etti. Aytunç dar açı indi çizgiye, pasını verdi. Bir vuruş, gol. Durum 7-2 oluyor. Merlin farkı açmaya devam ediyor. Oyun tekrar hareketlendi. Bir vuruş ve maç bitiyor. Merlin sahadan 7-2 galip ayrılıyor. Merlin'den Fatih ile beraberiz. 7-2'lik bir galibiyet aldılar. Düşüncelerini istiyoruz şimdi.
Çok mutluyuz. Yolumuza emin adımlarla devam ediyoruz. Galibiyet üstüne galibiyet alarak hedefimiz şampiyonluk. Playoff'a kalmayı kesin gözüyle bakıyoruz. Rakiplerimize korku saldığımızın da farkındayız. Böyle devam edeceğiz. Kendimize güveniyoruz, takımımıza güveniyoruz. Bu şekilde şampiyonluğa ulaşacağımıza inanıyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür